Komutanım.
Söyle Asubay.
Azerbaycan istihbaratından Yeva'nın eşkaliyle ilgili bir görüntü ulaştı elimize.
Yüzbaşım gel benimle.
Emredersiniz.
Oturun. Yeva adlı kadının eşkaline ulaşıldı. Bakalım bizim gördüğümüz kadın mı? Ekrana ver astsubayım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, bu o. Bizi kaçıran grubun başındaki o <clears throat> kadın.
Yani Göktürk'ün beraber çalıştığı. Çatışma alanında beraber kaçtılar zaten.
Komutanım. Yeni bir istihbarat raporu geldi. Yeva denen bu kadının bugün yanında bir grup adamla Türkiye'nin kuzey sınırından geçiş yapacağı duyum alınmış. Ancak doğruluğu henüz teyit edilmemiş komutanım.
Yüzbaşım, bu kadının alınması çok önemli. Geçişle ilgili bilgi teyit edilir edilmez harekete geçeceksiniz. Kılıç operasyon için hazır olsun.
Emredersiniz.
Göktürk'le ilgili eksik kalan parçaları bu kadın sayesinde tamamlayabiliriz belki.
Sen sorguya girmedin mi daha?
Hayır komutanım, henüz değil. Ama Yeva adlı kadının eşkaline ulaşıldı. Göktürk'ün birlikte hareket ettiği kadın olduğunu Haydar Yüzbaşı da ben de teyit ettik komutanım. Ayrıca bugün kuzey sınırından Türkiye'ye gireceğine dair bir istihbarat raporu aldık.
Göktürk'le ilgili olabilir mi?
Henüz detaylara ulaşamadık komutanım ama bilgi teyit edilir edilmez Kılıç Timi operasyon için hazır. Gelişmelerden sizi haberdar ederim.
Sağ ol.
Dinliyorum yüzbaşım.
Komutanım, Yeva Kod adlı teröristin sınır geçtiği bilgisi teyit edildi. Örgütle buluşacak ancak buluşma noktası net olarak tespit edilemedi. Komutanım, ben o bölgeyi avcumun içi gibi bilirim. Eğer oraya intikal edip hızlı bir istihbarat çalışması yaparsak nerede olduğunu bulabiliriz.
Tamam yüzbaşım, siz hemen harekete geçin. O kadın bu sorgunun da kilit noktası.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Oktay Göktürk ne diyor?
Suçsuz olduğunu. Siz hemen harekete geçin yüzbaşım. Yeva denen o kadını bu karargâhta görmek istiyorum, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, bu Yeva denen kadının geçmişiyle alakalı bir şeyler öğrenebildik mi?
Hayır astsubayım. Kadın bugüne kadar bir gölge gibi hareket etmiş. Adeta görünmez olmuş. Ya da alana yeni gönderilmiş bir terörist olabilir. Yani Göktürk Albay'la birlikte eylem
Komutanım, biz bu Yeva'yı Göktürk Albay'ın yanında gördük ama yani siz üste gelen Göktürk Albay'la bu kadını yan yana düşünebiliyor musunuz?
Bütün bu soruların cevabı Yeva denen o kadında sarışın. Eğer onu yakalayabilirsek gerisi çorap söküğü gibi gelir. Ama yakalayamazsak, eğer Göktürk Albay masumsa bunu ispatlaması imkansız olur. O yüzden Kılıç, Yeva denen o terörist yakalamak bizim boynumuzun borcu oldu. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.